Merhaba, bugün R1001 karyolamızın kurulum videosunu çekeceğiz. Karyolamızın iki adet bu şekilde kalın uzun serenleri var. Bu serenlere yatak altı pabuçlarımızı teker teker takıyoruz. Daha sonra burada silindir çektirme vidalarımızı bu şekilde deliği buradaki deliklere karşılık gelecek şekilde oturtuyoruz. Aynı şekilde diğer trapezimizin de her iki tarafına silindir çektirme vidalarımızı oturtuyoruz. Şimdi başlıklarımızı, iki başlığımızı da bu şekilde başlığımızın alt kısmındaki deliğe oturtup burada iki adet vidayla sıkıyoruz. Bunu alyan vidayla da kurabilirsiniz. Aynı şekilde şimdi diğer başlığımızı takıyoruz. Bu başlıkta ön tarafında 1, 2, arka tarafında tek delik var. Şimdi ince uzun travezimize yine silindir somonlarımızı delikleri karşıya bakacak şekilde takıyoruz. Her iki tarafına da. Bu uzun korkuluğumuzun iki tarafı da başlıkların üstüne yine bu şekilde oturtuyoruz.
Bu arada taktığımız bütün pabuçlara elimizdeki vidayı göstersene bir tane. Vidayla sıkıyoruz. Kullandığımız vida. Şimdi kısa korkuluğumuza da aynı şekilde silindir çektirmelerini taktık. Korkuluğumuzun kenarına bu çatallardan bir tanesini koyup yine alyan vidayla aynı şekilde sıkıyoruz.
بس دار هذا.
Şimdi başlığımızın, kapalı başlığımızın üstünde bir tane boşluk kaldı. Bu kısa olan korkuluğumuzu da bu şekilde oturtuyoruz. Şimdi buradaki başlık, kapalı başlığımızdaki iki deliğe denk gelecek şekilde vidalarımızı buradan. Şimdi demir profillerimizi siyah pabuçlara denk gelecek şekilde, aynı hizada olacak şekilde karşılıklı olarak takıyoruz. İki adet demir profilimizi de taktıktan sonra yatak altı suntalarımızı bu şekilde üzerine oturtuyoruz. Aynı şekilde sol yatağımızın sol tarafına en küçük vidayla bu şekilde pabuçlarla hizalı şekilde takıyoruz. Şimdi yatağın yavrusu içerisinde de bir adet bize gelen çekmece önü ve çekmece arkası bulunmaktadır. Çekmece arkası buradaki travezlerden daha ince. Yine onda da pabuçlarını takıp monte edeceğiz.
Kalın 3 tane kısa parça ise bizim çekmecemizin, yani yavrumuzun yanlarını oluşturmaktadır. Bu parçalardan bir tanesi diğerlerine nazaran 1 santim daha kısa olacak. Bu sağ ve sol kısa parçada ortayı oluşturacak. Şimdi bu parçalarımızdaki büyük deliklere minifix kilitlerimizi, kilitlerin ağzı artı işaretindeki kilidin ağzı da bu şekilde oturacak şekilde, yani yandaki deliklere bakacak şekilde takıyoruz. Tekrar parçaları yan yana koyduğumuzda kısa parça orta dikmemize, diğer iki parça sağ ve solumuzu oluşturmaktadır. Bu parçalarda PVC'li kısımlar hep yukarı bakacak. Ham kısımlar ise aşağıda kalacak. Kısına ince parçayı, kısa parçayı ortaya getirdik. Diğer iki parçayı, birini sol tarafa, diğerini sağ tarafa, kısa parçayı da ortaya getirecek şekilde koyduk. Şimdi buralardan alyan vidalarımız ile arkadaki deliklerinden hepsini sıkıştıracağız. Gelecek şekilde. Beşiğimizin alt kasası oluşmaya başladı. Sadece çekmece önünün montajı kaldı. Bu kısımlarda kullandığımız kilit mekanizmalarına kilitleyecek olan minifixlerimizi buraya takıp kasamıza monte edeceğiz. Bu parçalarda PVC'li kısımlar hep yukarı bakacak. Ham kısımlar ise aşağıda kalacak.
Şimdi çekmecemizin arkasına ince parçayı, kısa parçayı ortaya getirdik. Diğer iki parçayı birini sol tarafa, diğerini sağ tarafa, kısa parçayı da ortaya getirecek şekilde koyduk. Şimdi buralardan alyan vidalarımız ile arkadaki deliklerinden hepsini sıkıştıracağız. Burada da yan tarafta yine delikler bakın bu şekilde gelecek şekilde takıyoruz. Yine beşiğimizin alt kısmının sol tarafında bu şekilde soldan takıyoruz. Şimdi beşiğimizin alt kasası oluşmaya başladı. Sadece çekmece önünün montajı kaldı. Şimdi bu kasamıza çekmecemizin önünü oturtuyoruz artık. Burada önemli olan bu kısımlarda kullandığımız kilit mekanizmalarına kilitleyecek olan minifixlerimizi buraya takıp kasamıza monte edeceğiz. Şimdi kasamızı kaldırıyoruz. Buradaki kilitler yeşil göbeklerin üzerine oturacak şekilde koyuyoruz. Ve tek tek bu göbekleri yıldız vidayla sıkıyoruz. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. 1,5-2 tur döndürdükten sonra yeterli oluyor. Tekerlerimizi de 5 adet tekerimizi de bir adet ortaya, İkişer adet başlara, bir adet ortaya gelecek şekilde tekerlerimizi monte ediyoruz. Tekerlerimizi montajında yine en küçük 3.5-18 vidamızı kullanıyoruz. Bunu herhangi bir yıldız vidayla da sıkabilirsiniz. Alt yavru kısmı iskeletimizi tekerlerine taktıktan sonra karyolamızın altına iteceğiz. Ham suntalarımızı koyacağız. Geriye sadece kulplarımızı takmak kalıyor ve kulp vidamızı bu şekilde itip kulpumuzu da buradan sıkarak kurulumumuzu tamamlıyoruz. Evet, yavruyla birlikte karyolamız.